Evet, şimdi tabii bir taraftan da genel olarak başlıklara bakıyoruz. Elon Musk'ın Tesla'sı özellikle Las Vegas'taki Trump Oteli'nin önünde patlatıldı. Şimdi konuyla ilgili tabii terör saldırısı olarak nitelendiriliyor. Bir taraftan da araştırılıyor. Ancak FBI bana saldırıyor diyor Trump. Şimdi buna bir bakacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nde durum hiç de iç açıcı değil. Birileri özellikle Trump'ın göreve gelmesini istemiyor efendim.
Amerika Birleşik Devletleri yeni yıla peş peşe saldırı haberleriyle uyandı. New Orleans'taki 15 kişinin öldüğü araçlı saldırının ardından Las Vegas'ta Amerika'nın yeni seçilmiş başkanı Donald Trump'ın otelinin önünde Tesla marka bir araç patladı. Olayda bir kişi öldü, 7 kişi ise yaralandı. Ölen kişinin Tesla aracının şoförü olduğu ve asker kökenli olduğu bildirildi.
7:45. We have been in consultation.
İki olay da FBI tarafından terör saldırısı olarak araştırılıyor. New Orleans'taki araçlı saldırıdan sonra eyalette olağanüstü hal ilan edildi. Saldırganın Amerikan vatandaşı, eski ordu emeklisi asker Şemsettin Cabbar olduğu bildirildi. FBI yetkilileri araçta DAEŞ bayrağı bulunduğunu da kaydetti. Öte yandan New York'ta bir gece kulübüne silahlı saldırı düzenlendi. 11 kişinin yaralandığı kaydedildi. Yerel polis bu olayın terör saldırısı olmadığını açıkladı. Amerikan Başkanı Joe Biden ve 20 Ocak'ta göreve başlayacak yeni başkan Donald Trump'tan terör saldırılarıyla ilgili açıklama geldi. Biden, saldırıyı terör saldırısı olarak niteledi. Bu tarz eylemlere iltimas göstermeyeceklerini söyledi. Trump ise ülkede yaşanan saldırıları felaket olarak değerlendirdi. Alay konusu olduklarını söyleyen Trump, Amerika'nın çöküş içinde olduğunu, FBI'ın ise kendisine saldırdığını belirtti. Trump, CIA hemen devreye girmeli, yoksa çok geç olacak çağrısında bulundu. Trump'ın CIA'ye çağrı yapması, FBI'ın ise önce terör saldırısı olarak görmüyoruz deyip sonra terör saldırısı demesi, ulusalcılarla küreselciler arasındaki savaşa işaret etti. Tesla şirketinin sahibi Elon Musk da iki saldırı arasında bir bağ olabileceğini vurguladı. İkisi de emekli asker olan saldırganların daha önce aynı askeri üste görev yapmış olması ise dikkat çekti.
Tesla'nın önünde bir tane beyaz kamyon var. Aynı marka, aynı araç, aynı
Görüntü, biraz önce görüntü istedi konuğumuz. Buyurun.
yerden, aynı şekilde kiralanmış. İkisi de Amerikan üssünde daha önceden görev yapmış askeri.
Ulusal kanala konuşan eski New York Polis Teşkilatı Toplum Koordinatörü Erhan Yıldırım, olaylardaki FBI parmağını ve çelişkili açıklamaları değerlendirdi. DAEŞ tiyatrosuna işaret etti.
Konuşulan en önemli şeylerden bir tanesi sahte bayrak operasyonu. Ama burada DAEŞ'in bitmediğini, hali hazırda devam ettiğini, Amerikan topraklarında olduğunu da zaten uzun zaman önce söyleniyordu.
DAEŞ terör örgütünün ait olan bayrağını bildikleri halde FBI'nin içindeki ciddiyetsizlik, oradaki ciddiyetsizlik, oradaki kurumun içindeki düzeninin tekrar bozulmasıyla ilgili bir bilgi aktarımı bu.
Saldırıların Trump'ı hedeflediğini de işaret eden Yıldırım, Amerika'daki iç tartışmalara dikkat çekti.
11 Eylül'ün arkasında kimlerin olduğunu, Kennedy'nin suikastının arkasında kimlerin olduğunu, Jeffrey Epstein olayının arkasında kimlerin olduğunu açıklamak isteyen bir başkandan bahsediyorum.
Trump.
Bunun arkasında duran bir başkana sen tabii ki tezgahlar süreceksin. Ortaya bir şeyler, kaoslar yaratacaksın ki insanları korku salmanız için.
Evet.